Selam, herkese merhaba. Ee, bir kere hayırlı cumalar diliyorum. Ee, çünkü cumanın e, vaktin bereketi üzerinize olsun. Ee, burada şimdi bu on iki sarmallı ışık D N A <laughs> herkeste başka bir şey yaşattığını biliyorum. Bir yoğunluk oldu. E, fakat bu bedenler e, kendinizi beden zannet, bu beden zannetmekten e, gerçekten öteye geçmek e, gibi bir durumumuz var. Bir yolculuğumuz var. E, aynen öyle. E, çünkü siz e, ışık beden olduğunuzu fark ettiğinizde e, yaşadığınız, yaşayacağınız, e, fark edeceğiniz, söyleyeceğiniz her şey değişecek. E, her şey. E, doğru mu? Evet. <laughs> Evet. E, şimdi <clears throat> e, bir ilk önce şunu söyleyeyim. E, su e, suyla ilgili e, bir e, proje daha yapalım e, diye e, bir konuşmamız var Dem Yardımlaşma'da. E, bu çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir damla suyun bir yerlere kolaylaştırılması e, bir noktaya. E, şu demek, sizin de o suya ulaşımınızın e, Allah sistemi size kolaylaştırır bunu. Neden? Ve su e, her boyutta başka bir şeydir ve çok önemlidir. Ve hayat sudan başlar. Yani bütün oluşlar sudan başlar ve bizim burada bahsettiğimiz ışık D N A'nın bazı da su. Yani su e, akışkanlığında olan bir şey. E, ışığı e, güzelleştiren, derinleştiren, ışığa e, e, manalar veren e, şey su. <laughs> Ve e, benim deneyimlediğim en güzel su Adem'in suyu. Öyle e, bir durumum var. Adem benim aktivasyonumu yaptığınız zaman inşallah bunu yaşarsınız. Çünkü oradan akan su buradaki gibi değil. E, şimdi <clears throat> sizin hakikat bedeninizde, yani hakiki olan e, bedeniniz e, var. Burada e, bu e, illüzyon e, suretler var ve <clears throat> burada gerçekleyip gerçeklememeyi seçebildiğiniz işler var. E, bana göre gerçeklemeyin. E, bir sürü şey yapmayın. Artık orası geçti. E, yani e, bunu e, işte bir sürü dini kavramları, işte Muaviye'nin anlatımı, e, işte Hazreti Muhammed'in anlattığı şey farklı.
Farklı. E, ve e, e, Ene Kur'an diyen bir Hazreti Ali var. Ene, yani ben Kur'an'ım diyen. O yüzden Kur'an okumak bir insan okumakla ve kendi kitabınızı okumakla başlayan bir şeydir. Yoksa o sayfalarla değil, o sayfalarda olan bir sürü şey ise zaten sizin kendi kitabınızda veya Allah'ın yazılımında var olan bir şeydir. Ve bu yazılımı e, okumaya başladığınız zaman bu alemde e, e, bu varlık alanı bu yazılıma aittir. Sizinle bir alakası yok. Yok. Sizi, sizinle olan alakası sizin hiçliğinizi bilmektir. Öyle. Yani ölmeden önce ölmeniz demektir bu bedende. Bunun zevkli olduğunu görmeniz demektir. Bunun, bunun akrabalarla, çoluk çocukla, anne babayla, evle, işle hiçbir alakası yok. Yok. Eğer benim işte evim şöyle olsun, işim böyle olsun, eşim böyle olsun diyorsanız bu dünya matriksinden bir şey istiyorsunuz demektir. E, bu dünya matriksinden bir şey istiyorsanız Allah yine verir. Çünkü Allah sistemi verir. Ama siz Allah'ı ve kendimizi istiyorsanız vermeyebilir şimdilik. Böyle vermeyebilir. Daha güzel bir şey verir. Bu işler böyledir. E, bunu fark ettiğiniz zaman isteğinizi, niyetinizi doğru yere koymaya başlarsınız. Doğru yere koymaya başladığınız zaman bu nefs kitabını okumaya e, başlamanız gerekir. Okumanız ise e, gerçekten deneyimden geçer. Bakın, e, benim en önem verdiğim şeylerden biri, tamam bir sürü bilgi söylenebiliyor. Deneyim. Ne, neyi deneyimliyorsunuz? Deneyiminizde bu var mı? Şahit misiniz yani? E, çünkü e, tabii ki ilmi e, söylemek mümkün. Bunu söylüyor, söyleyebiliyoruz. Ve tasavvuf ilmi Hazreti Muhammed'den, Hacı Bayram'dan, Hacı Bektaş'tan, Emir Sultan'dan, e, Şeyh Edebali'den bütün gönül sultanları bu ilmi bilirler, yaşamışlardır ve çok aşkla bunu zahir ettirirler.
Yoksa e, <clears throat> benim böyle bir yolculuğum da oldu ve Hacı Bektaş da Hacı Bayram da aynı şeyi söyledi bana. Ben sordum çünkü e, ve bunu size aktaracağım Allah'ın izniyle. E, çünkü o gönül sahipleriyle birlikte olmanın zevki bambaşka, güzelliği başka ve samimi bir soru sorduğunuz zaman size cevap verirler. E, ve e, bunu anlamanız e, ve hayata geçirebilmeniz için her şeyi de yaparlar. Şimdi bu alemde istediğiniz, e, daha önce de söylemiştim, istediğiniz olur. Ne isterseniz o olur. Gerçekten öyle. Her istediğiniz olur hem de. Öyle. Çünkü isteyen sizden Allah'tır ve o istediği için olur. Eğer isteyeni kim olduğunu fark ederseniz ve bu sistemi, bu bedeni kendinize mal etmeyip, Allah'a mal etmeyi ve bilinmekliğini isteme yüzünden bu senaryonun böyle oynandığını fark ederseniz bu senaryoda e, zevkli bir serüven yaşamaya başlarsınız. Ama e, bu senaryoda oyunculardan biri sizin bir bedeniniz, bu bedeniniz, bu bedene, bu beden benim derseniz sıkıntı yaşarsınız. Ve bu bedene e, ayrı bir kimlik e, atfetmeyip bu senaryonun içinde şahane bir kimlik demeye başlarsanız, çünkü bu senaryoda çöpçünün kraldan bir farkı yok, erkeğin kadından bir farkı yok, hiç kimsenin hiç kimseden bir farkı yok. Bu farkı var zannı sizi cehenneme atar. Öyle. Halbuki hiçbiri birinden daha değerli değil, daha üstün değil, daha aşağıda değil. Öyle bir şey yok. Bunu zihninizde e, fark etmeye başladığınız vakit ve bunu eyvallah demeye başladığınız vakit, bu güzel demeye başladığınız vakit Allah sistemi, sizin gönlünüzde yer, yer alan Allah sistemi size hizmet etmeye başlar. Öyle. Ve bunun kişilerle, kişisellikle hiçbir alakası yok. Ve siz de bundan zevk almaya başlarsınız. Ve bunu yapmaya başladığınız zaman sizin gönlünüz açılır.
Ve şahit olursunuz. Bakın çok enteresan bir şeydir. Bu sisteme şahit ol diyor sana. Yani biz böyle bir sistem yaptık. Bu sistemde bu bedenler var. Biz Adem'i yarattık. Biz diyor, evet mutlak varlıklar olabilir. Aşağılarının en aşağısına attık. Ve sen şahit ol diyor. Ne demek şahit ol? Seyret. Bunu seyretmeyi öğren. Bunu seyrederek yaşamayı öğren. Bunu okuyarak yaşamayı öğren. Ve bu okumanın zevkine var, keyfine var e, ve farkına var. Ve burada hiçbir şeyi e, e, is, e, yani benim deme, senden ayrı da deme, seyir, seyirde dur. Çünkü burada seni seyreden tarafın, sonsuz varlık olan tarafın. Ve lütfen bizim yarattığımız bu sistemi seyret, zevk et, fark et. İster içine gir, ister dışına çık. Ama seyir ilk önce dışına çıkmakla olur. Buna tasavvufta seyr-i sülük denir. Yani senin seyrine geçebilmen demektir. Doğru mu? <laughs> Eyvallah. Ee, ve bu seyir e, sana hani e, güzel şeyler katacaktır. Hani diyor ya, seyrimde bir şehre vardım, gördüm sarayı güldür gül, sultanımın tacı tahtı, bağı divarı güldür gül. E, ve sana şöyle bir e, tüyo veriyorlar. Seyrettiğin şey gül olsun. Seyrettiğin şeyi yargılama, gül olsun, güle çevir. Yani sen seyrini güle çevir. Sen seyrettiğin şeyde e, yok iyiydi kötüydü deme, güldü de, gül. O yüzden Nur-u Muhammedi dediğiniz vakit, ışık D N A, şimdi onu da biraz sonra anlatacağım dediğiniz vakit seyrettiğiniz şey ona dönüşür. Çünkü çok büyük bir aşkla gelir. Şu anda da bu aşk var. Gerçekten. Bu aşk bir bahri ummandır. Çünkü bizim peygamberimiz Habibullah'tır. Habib ismini almıştır. Ve bütün seyrinizi güle çevir diyor. Şimdi bu güle çevirmek, gül alırlar, gül satarlar, gülü gül ile tartarlar. Yani aldıkları gül, verdikleri gül, tarttıkları güldür. Ve bu muazzam güzel gönüllü velilerin e, memleketindeyiz ve kendisindeyiz. Ve siz gül alıp gül satmaya başladığınız vakit bütün alemde para, mal, mülk, eş, karı, koca, çocuk hepsi sizin indinizde gül olduğu vakit, sizin alışverişiniz gülle olduğu vakit, E, Peygamber Efendimizin şu anda ashabı olursunuz. Yani e, sufa, ehli sufa olursunuz. Onunla oturanlardan olursunuz. Çünkü onlar güle bakarlar. Başka da bir şeye bakmazlar. Ve sizin gönlünüzde açılmış o harika gül bütün alemlere mis gibi kokular salar. Bütün alemde bunu duyar. Burada, bu noktada bu var derler ve tanırlar. Ve o noktanın bütün aleme gül ikramı var. Gül suyu ikramı var. Bu çok güzel, hem zevkli, hem harika bir şeydir. <laughs> Bu arada hiç böyle bir sohbet yapacağımı düşünmüyordum, böyle oldu. Çünkü öyle. Ve ben Hacı Bektaş ve Hacı Bayram'a gittiğim vakit bana bir gül gösterdiler. Bu dediler, yani bu alemde olacak şey bu. Ve gülün aslı yemyeşil bir güldü. Çok büyüktü ve ışıl ışıldı. İçinde bütün ışık D N A'lar vardı. Ve bu gül bir gönül gülüydü ve kocamandı. Ve bütün alemleri kapsayacak kadar büyük bir şey. Öyle. Şimdi Nur-u Muhammedi dediğimiz zaman, e, şimdi siz kendinizi bu beden olarak aynada bakıp algılıyorsunuz. Halbuki bu beden sadece bir yansıtıcı ve bir kap. Sizin enerji bedeniniz dahi bir yansıtıcı. Ve bütün e, sizin Nur-u Muhammediye'ye bak dediğimiz zaman, ışık D N A ile birlikte bak dediğimiz zaman siz o enerji bedenini fark edersiniz. Sizin o enerji bedeni olduğunuzu fark ettiğiniz zaman karşınızdakine o diye baktığınız vakit bu sizde zuhur etmeye başlar. Bu aslında tamamen hak bedenidir. Hak. Hak yarattı alemi uğruna Muhammed'in. Burada enel hak deseniz e, doğrudur. Yani enel hak e, diyebilirsiniz. Buna şahit olduğunuz zaman, yani kendi içinizde şahit olduğunuz zaman söyleyebilirsiniz ancak ben öyle hakkım falan demek değil, zihnin söylediği bir şey olmaz. Bunu söylediğiniz vakit e, enel hak, hak ise bir bölünmez olduğu için enel hak e, e, tam e, geçmek gerekir. Çünkü bu bütün alemlerin has maddesi hak ve bu ışık bedeni.
Varlık alanı bundan. Ama siz yokluk alanındansınız. Hakikatiniz. Ve bir peygamberiniz var ki diyor ki ben fakrımla, yokluğumla iftihar ederim. Ne ben ruhum demiş, ne ben ışığım, ne galaksiyim, ne şu ama fakirim. Yani ben her durumda, her boyutta yok olan ve her boyutta var olan demek. Ve aşkla var olan. Eğer o e, su olmazsa bu aşk ve habiblik olmaz. Ama o suyla birlikte muazzam bir aşk, muazzam bir habiblik olur. Sadece enerji ve ışık değil ama su bedeniyle. O yüzden ışık D N A'ların e, aslı suyla beraberdir. Ve bunu fark ettiğinizde gönlünüzde bir benzersiz zevk açılır, benzersiz bir aşk açılır, benzersiz bir seviş açılır. İşte bu sevişten dolayı her bir zerreyi ve bu bedeni dahi çok seversiniz. Aynen öyle. Ee, bu Hazreti Muhammed'in Habibullah zevkinden sizde de olduğu için, fark ettiğiniz için ve zihin ve düşüncenin buraya giremeyeceği için, düşünceyle olmaz, zihinle de olmaz. Sadece bir hmm olur. Ve şu anda dahi bütün bedeninizde bir e, D N A sarmalı bu bedeni bütün ışık sularıyla, altın sularıyla kapladığını fark ettiğinizde şu anda hepsi aktif ve eyvallah. Hayırlı cumalar. Ee, zannediyorsam bir sürü tecrübeleri oldu bu hafta. <laughs> Bu on iki sarmal D N A yüzünden başınıza iş açtım. Ama e, bu bir bakımdan çok iyidir. Çünkü daha önce fark etmediğiniz, size doğru gelmeyeceğini düşündüğünüz bir sürü şey Allah'ın polaritesi olarak gelir. Ve polarite sizde Allah ve farkındalığa ve sisteme bıraktığınızda aşk olarak dönüşür. E, bu da bilinç katmanınızı değiştirir. Yani bir enerji alanında yapılan bir değişiklik sizin bilinç katmanınızı da değiştirir. Eğer buna böyle bakmaya e, yavaş yavaş meyilliysek, fark ediyorsak, zevk ediyorsak. <laughs> Şimdi gözlerimizi kapatalım.
Ve <clears throat> enerji bedeni olduğumuzu yavaş yavaş hissetmeye başlıyoruz. Ve koskocaman bir D N A sarmalının içinde yemyeşil kocaman bir gül ile birlikte yedi D N A sarmalı yazıyoruz. D N A sarmallarının yedi tane içinde çentik görün, ışık görün, ışık D N A sarmalları bütün bedenimizi kapladı. Bu bedenin alnına Nur-u Muhammedi'yi yazdık. Işık D N A yazdık. Işık D N A'ların e, epifiz bezimizden aktive olması için epifiz bezimizin olduğu yerde yemyeşil bir gül görüyoruz şu anda. Tasavvur ediyoruz ve o gülü kocaman yapıyoruz alnımızda. Ve alnımızda kocaman yemyeşil Nur-u Muhammed'in içinde olan bu gül, ışık D N A'larla ışıl ışıl bir gül oluyor. Bütün başımızı kapladı. Bedenimizi kapladı. Bütün hormonal sisteminde binlerce yeşil gül var şu anda. Veya kocaman bir yeşil gül var. Öyle bir yeşil gül ki galaksileri gibi, galaksilerin dönüşü gibi yemyeşil, bütün bedenimizde ışık ışık, içinde bir sürü beyaz ışığı da barındıran, her türlü rengi de barındıran ve yeryüzünün derinliklerinden gökyüzünün galaksilerin sonsuzluğuna kadar muazzam bir yeşil gül bu. Ve öyle bir gül ki bütün yaprakları katman katman bütün galaksileri oluşturuyor. Katman katman bütün alemleri oluşturuyor. Bütün D N A sarmalları bunun içinde dolaşıyor. Adem bedenimizin her tarafı böyle bir şey oldu. Böyle bir gül oldu. Katman katman, derin derin içinden <clears throat> Nur-u Muhammedi suları, ışık D N A suları akan yemyeşil gül.
Hem gönlümüzde, bütün göğsümüzün etrafında daireler gibi, böyle galaksiler gibi dönüyor ve başımızın tam epifiz bezimizde muazzam bir şekilde dönmeye başladı. Yemyeşil. Yani gönlün bütün enerjisini epifiz bezimize yansıtıyoruz ve alemlere <clears throat> doğru açılıyor. Ve bu bedeni ışık D N A'nın içinde görmeye devam ediyoruz. Sadece nefes alıp veriyoruz. Bu bedenin ışık D N A ile birlikte gül olmasına izin veriyoruz. Gülün manasının galaksilerle eşleştiğini, o frekanslarla aynı olduğunu ve bütün auramızın bütün o frekanslarla birlikte döndüğünü şu anda zevk ediyoruz. Ve bütün hücrelerimiz dahi bu dönüşe tabi oluyorlar. Ve bu bilgiyi aldılar ve kendileri, bütün hücrelerimiz, organlarımız gül oldu. Nefes alıp veriyoruz bu bedene, bu güzel gül frekansına, bütün olan bitene şükrediyoruz, teşekkür ediyoruz şimdi.
Alemlerle birlikte dönme zevkini, keyfini yaşıyoruz. Yine teşekkür ediyoruz. Alnımızda Nur-u Muhammedi, ışık D N A ve yemyeşil bir gül gönlümüzde dahi ve bütün bedenimizde. Eyvallah. Rahat hissettiğimizde gözlerimizi açalım. İyi misiniz? Hissettiniz mi? Yaşadınız mı? Böyle yapın. Hepinizi öpüyorum. Aşkla, muhabbetle kalın. Aşkınız, muhabbetiniz daim Allah'a, özünüze, buradaki duruma, bu duruma olsun. Geri kalanı size kolaylıkla gelir.